MasterChef Türkiye yarışmacılarının anneleri ekranlara yansıdıkları andan itibaren izleyicilerin dikkatini çekmeyi başardı. Her biri kendi tarzıyla, duruşuyla ve sıcaklığıyla milyonların gönlünde ayrı bir yer edindi. Yarışmacıların başarılarının ardında çoğu zaman güçlü bir anne figürünün yer aldığını görmek ekran başındaki izleyicileri derinden etkiledi. Özellikle bazı annelerin şıklığı, zarafeti ve enerjisi sosyal medyada gündem oldu. Yarışma sırasında sıkça annelerinden bahseden yarışmacılar bu sayede izleyiciyle daha güçlü bir bağ kurdu. Programda konuk olarak stüdyoya gelen anneler sadece evlatlarına destek vermekle kalmadı. Kimi zaman verdikleri tariflerle, kimi zaman da anlattıkları aile anılarıyla duygusal anlar yaşadı. İzleyiciler kimi zaman yarışmacılardan çok anneleri konuştu. Özellikle genç yaşta yarışmaya katılan bazı isimlerin anneleri, yaşlarıyla ters düşen görünümleriyle izleyenleri şaşkınlığa uğrattı. "Bu annesi mi yoksa ablası mı?" gibi yorumlar sosyal medyada sıkça yer aldı. Yarışmacılar kadar anneleri de merak konusu haline geldi. Annelerin mutfaktaki etkisi, çocuklarının yemek yapma tutkularına ne kadar erken yaşta yön verdiklerini ortaya koydu. MasterChef mutfağı bu sezon sadece tariflerin yarıştığı bir platform değil, aile bağlarının da hissedildiği özel bir alan oldu. Anneleri gören izleyiciler bir kez daha dönüp bakmadan edemedi.